Nil Nehri üzerindeyiz. Mısır e, suyunun yüzde doksan sekizini Nil Nehri'nden elde ediyor. E, ta ki Afrika ortalarından, buralardan doğan e, Nil Nehri aslında üç kolun birleşmesiyle oluşuyor. En büyük Nil kolu Mavi Nil, Beyaz Nil'le Sudan'ın başkenti Hartum'da birleşiyor. E, daha sonra Güney Mısır'ı baştan başlaya sulayarak e, bu Kahire'de ikiye ayrılıyor. Aslında daha küçük dallara da ayrılıyor ama en önemlisi iki dal. Bunlardan biri Dimyat'ta, birisi de İskenderiye'de denize, Akdeniz'e dökülüyor. Ve arada üç yüz kilometreden fazla büyük ve bizim Çukurova'nın daha büyük hali gibi bir delta ovası oluşturuyor. Burada pirinç, mısır gibi çeşitli tarım bitkileri yetişiyor. Şu an Nil Nehri üzerinde bulunan Asvan Barajı Nil suyunun tarihteki taşkınlarını önlemiş durumda. Asvan şehrinde kurulan, bin dokuz yüz yetmişte kurulan Asvan Barajı Cemal Abdülnasır zamanında artık Nil sularını belli bir düzene koymuş durumda. Ancak iki bin on yılında Etiyopya'nın başlatmış olduğu Rönesans Barajı'yla Nil sularının dağılımı konusunda Mısır'la Etiyopya arasında ciddi e, siyasi tartışmalar meydana geldi. Çünkü e, Nil suyunu belirleyen bin dokuz yüz elli dokuz anlaşmasıyla daha önceki anlaşmalarla diğer Nil'in üzerindeki Güney Sudan dahil on bir ülkenin e, su hakkı yok. Sadece e, büyük oranda yüzde yetmiş beş Mısır'ın, yüzde yirmi beşte Sudan'ın bin dokuz yüz elli dokuzdaki Cemal Abdülnasır'ın yapmış olduğu anlaşmaya göre ve bu ülkeler, yani Nil'in doğduğu ülkeler Nil suyundan faydalanamıyor. Hatta bir proje yaptıklarında Mısır'ın veto hakkı var. Ancak bu ülkeler geçtiğimiz yıllarda bir araya gelerek artık Nil suyunu kendilerinin kullanacaklarına dair bir anlaşma yaptılar. Bu bakımından dünya siyasetinde, güç dengelerinde Nil'in statüsü, Nil suyunun kullanımı önemli bir nokta ve şu anda üzerinde vapurla gezdiğimiz İstanbul Boğazı'na yakın bir genişliği olan buralardaki bu Nil, Mısır'a tarihte olduğu gibi bugün de hayat veriyor ve önümüzdeki dönemde de hem Mısır'a hem Sudan'a, belki de Etiyopya'ya Rönesans Barajı'ndan sonra hayat vermeye devam edecek.
Bir saat sürecek.